Evet, dördüncü gündeyiz. Burada bir tane beyaz Hornet, bir tane de siyah Hornet var. İkisi yan yana da bu şekilde görünüyor. Siyah Hornet'te başka bir arkadaş biniyor. Kontrol edelim. İnşallah ses kaydediyordur. Bismillah diyoruz, şöyle geçiyoruz. Ayaklarımızı kaldırdık. Kalkışımızı yaptık. Bugün dördüncü günde yine parkur yapıyoruz. İnşallah yarın da güzergah yapacağız. Tabii bu 4 gündür çalışmıyorum ben. 4 günü geçti. Her gün kayıt almadım sadece. Artık iyice pratikleştik. Bu şekilde debriyaj sıkıp ilerliyoruz. Debriyajı sıkıp ilerliyoruz. Ust. <laughs> Gaz tepkimesi çok hassas. Yağmur modunda olmasına rağmen. Çabuk hızlanıyor. Geniş dönüyoruz. Sağından kaçıyoruz. Şöyle bir şey var. Motora alışma süreciniz 2-3 gün sürüyor. Gerçekten motora alışmak için biraz vakit geçirmeniz gerekiyor motor üzerinde. Sinyalimizi verdik. Sınavda büyük ihtimal ben rolantiye bırakacağım. Bu şekilde hiç gaz vermeden devam edeceğim. Evet, Hornet geliyor. 750 cc. Geçti. Siyah Hornet. Bu beyaz Hornet, o siyah Hornet. Şu şekilde. Debriyajı bu noktada sıkıyorum. Motoru yavaşlıyor. Bırakıyorum. Motor hızlanıyor. Yine aynı şekilde burada da.
Yavaşlıyorum. Bugün yağmur yok. Hava güzel. Sadece soğuk var. Yağmurun olmaması iyi. Hem motor kirlenmiyor hem kayma riski, düşme riski yok. Bu şekilde parkuru da yapıyoruz. Evet. Dururken sol ayağımızı koyuyoruz. Mesela şöyle durduk. Sol ayağımızı koyduk. Sola sinyalimizi verdik. Hafif kalkıp ayağımızı yerden kaldırıyoruz. Şurada bekleyelim. Slalom bitirsinler, sıkışmayalım. Sınav zamanında sınav 3 aşamadan oluşuyor bildiğiniz üzere. Birinci aşama motor hakkında soru soruyorlar. Sinyaller burada. Korna, dörtlü flaşör, mod tuşu, mod sağ sol yönlendirme, marş, cikle kısmı yani enjeksiyonu veren kısım. Ön freni ve debriyajı soruyorlar. Yağ dolum yerini soruyorlar. Yağ dolum yerini soruyorlar. Evet, ayağımı koydum orada yanlışlıkla. Çünkü her zamanki gibi yerden kalkmadım. Farklı bir yerden kalktığımız için orada ayağımı koydum. Evet, her zaman yaptığınız alışkanlıkları yapmaya devam edin. Sınavda da şunu farklı yapayım demeyin. O zaman ne oluyor? Yanlışlıkla ayağınızı koyabiliyorsunuz. Her zaman hangi alışkanlığınızı yapıyorsanız aynı şekilde yine o alışkanlığınızı yapmaya devam edin. Yani sınavdan önce şöyle şöyle hazırlanıyordum, bugün de şöyle yapayım diye söylemeyin. İnsan çünkü alışıyor o hareketlere. Alışkanlık kazanıyor. Sınavda da onu yaptığınız zaman hiç düşünmeden yapıyorsunuz. Normalde işte gaza basayım, frene basayım, debriyajı yavaşça bırakayım diye. İlk başlarda düşünürken zaman geçtikçe alışıyorsunuz. Kendiniz otomatikman yapıyorsunuz.
Hafif gaz vererek yaptığımızda da bu oluyor. Daha güzel oluyor ama bazen öne doğru yığılma olabiliyor gazı bıraktığınız zaman. Şu şekilde bakın. Ne yapıyor? Vuruntu yapıyor. Zincirde biraz boşluk var herhalde. Ondan dolayı da yapıyor olabilir. Hiç gaz vermiyoruz. Normal bir şekilde dönüyoruz. Debriyajı sıktım, bıraktım. Bu kadar. Sıktım, bıraktım. Hop. Tamam. Evet, solumuza sinyali verdik.
Şimdi arkadaşlar şöyle motoru bırakacağız. Biraz şöyle gezmeye gidelim. Solumuz serbest.